Deniz kızları, belinden yukarısı dişi bir insan görünümünde olan ama aynı zamanda bir balık kuyruğuna sahip gerçek varlıklardır. Evet, Wikipedi'de aynen böyle yazıyor. Bazı deniz kızları denizcilere şarkılar söyleyip onları büyülerler. İşlerinden alıkoyarlar ve güverteden denize yuvarlanmalarına ya da daha kötüsü geminin batmasına neden olurlar. Bazı hikayelerde ise deniz kızları boğulma tehlikesi geçiren erkekleri kurtaran iyi kalpli deniz canlıları olarak betimlenmişlerdir. Aynı zamanda bu erkekleri su altındaki krallıklarında yaşamaya da davet ederler. Erkekleri denizin altına doğru çekerken insanların su altında nefes alamadıklarını unuttukları ya da bilmediklerinden bu erkekler boğularak ölür. Bu videomuzda da deniz kızı efsanesini inceleyeceğiz. Gerçekten de deniz kızı var mıdır? Geçmişte yaşamış mıdır ve halen yaşıyorlar mıdır? Bu yarı insan, yarı balık vücutlu insansıların efsaneleri milattan önce beş bin yılına kadar dayanır. Deniz kızlarını konuşamayan, yeşil, siyah, kahverengi veya sarı saçlı, balık kuyruklu, genelde okyanuslarda ve bazen de nehirlerde yüzen doğaüstü insansılar olarak tanımlarlar. Deniz kızı hikayeleri neredeyse evrenseldir. Bilinen ilk deniz kızı hikayesi milattan önce bin yılında Asurlularda görülmüştür. Asur kraliçesi Semiramis'in annesi Atargatis, ölümlü bir çobana aşık olan ölümsüz bir tanrıçadır. Fakat aşık olduğu genç çoban ölür ve o da bir balığa dönüşmek için göle atlar. Ama su onun mükemmel vücudunu ve doğasını gizlemez. Bunun yerine ona bir balık kuyruğu ve suda nefes alabilme yetisi verir. Popüler bir Yunan efsanesine göre Büyük İskender'in kız kardeşi Thessalonike öldükten sonra bir deniz kızına dönüşmüştür. Deniz kızı formunda Ege Denizi'nde yaşadığı ve denizciler onu bulduğunda da onlara tek bir soru sorduğu söylenir. Kral İskender yaşıyor mu? Ve denizcilerin de ona yaşıyor ve hala yönetiyor dedikleri anlatılır.
Efsanelerden farklı olarak Binbir Gece masallarında bu deniz kızları karada yaşarlar ama suya girdiklerinde de hiçbir zorluk çekmeden nefes alabilirler ve denize girdiklerinde kıyafetleri ıslanmaz. Aynı zamanda insanlarla cinsel ilişkiye girdiklerinde doğacak çocukları da kendileri gibi deniz insanı olarak doğacaktır. Deniz insanlarının insan görünüşünden farkları yoktur. Bu efsane halen yaşamaktadır. Deniz kızları İngiliz kültüründe uğursuz, felaketlerin habercisi yaratıklar olarak gözükmüşlerdir. İngiliz kaynaklarında aynı zamanda deniz erkeklerinden de bahsedilmiştir. Deniz erkekleri deniz kızlarından daha vahşi ve çirkindir. Tatlı sularda yaşayan deniz kızı benzeri bir yaratık olan ve Avrupa kültürüne yerleşen Melusine, çoğu zaman iki balık kuyruğuyla ya da bazen yılan bedeniyle betimlenir. Japon kültüründe de deniz kızı eti yiyenlerin ölümsüz olacağına inanılır. Bazı Avrupa efsanelerine göre ise deniz kızları kendilerine söylenen dilekleri yerine getirirler. Deniz kızları popüler kültürün en ünlü yaratıklarındandır ve bu yüzden olsa gerek pek çok edebi eserde ve filmlere konu olmuşlardır. Peter Pan, roman, çizgi roman ve filmlerinde, Hook ve Harry Potter serilerinde, özellikle de Harry Potter ve Ateş Kadehi'nde ortaya çıkarlar. Kaptan Jack Sparrow karakterinin ön plana çıktığı Karayip Korsanları serisinde de Deniz Kızı efsanesine yer verilmiştir. Yakın geçmişte de bir takım deniz kızı hikayeleri gündeme yansıdı. Hatta ispat için bir takım görüntüler ortaya çıktı. Gelin hep birlikte bunları inceleyelim. Özellikle Hazar Denizi ve çevresinde deniz kızlarının olduğunu ve bu canlıları yakından gördüğünü söyleyen yüzlerce insan vardır. Bu tanıkları destekleyen çok fazla da bilim insanı bulunmaktadır. Birçok kişi görüntülenen deniz kızı videolarının montaj olduğunu öne sürmektedir. Bu görüntülerdekilerin yunus balığı olduğu söylenerek deniz kızı diye bir canlının olmadığı bildirilmiştir. Sizce görüntüdekiler yunus balığı mıdır yoksa deniz kızları mı?
Güney Afrika halkı arasında birçok deniz kızı efsanesi dolaşır. iki bin sekiz yılına kadar gözle görülür bir kanıt sunamadıkları için pek de ciddiye almıyorlardı. iki bin sekiz yılında ise sahilde kayalıklar üzerinde uzun, siyah saçlı, beyaz tenli bir deniz kızı görüntüsü gündeme düştü. Kiryat Yem'de gün batımı esnasında sahilde çekilmiş bu görüntü deniz kızı efsanesini tekrar gündeme taşıdı. iki bin dokuz yılında bir grup arkadaş tarafından çekilen bu görüntüde dalgalı bir sahilde kayalıklar üzerinde bir deniz kızı görünüyor. Uzun süre onu kayda alıyorlar ve deniz kızı onları gördüğünde hızla denize dalıyor. Zimbabwe'de yaşanan bu olay Zimbabwe hükümetinin tarihçileri tarafından da onaylanmış. iki bin on iki yılında rezervuar üzerinde çalışan işçiler bir anda işi bırakıp panik içinde alanı terk ettiler. Göreve geri dönmelerini isteyen yetkililere ise suda deniz kızı gördüklerini ve çok korktuklarından bahsettiler. Bu olaydan sonra hükümet başka işçileri işe aldı ve onları çalıştırdı. Çok geçmeden bu işçiler de deniz kızlarından bahsedip işi bırakınca hükümet yetkililerinden Samuel Dikomo deniz kızı söylentilerini itiraf etti. Greenland Petrol Kulesi çalışanlarının su altında bir takım sesler geldiğini bildirmesi üzerine bir grup araştırmacı su altına indi. Su altındaki sesi tekrar duyan araştırmacılar kameraları ile kayda başladılar. O anda denizaltının ön camında beliren bir el herkesin ürpermesine sebep oldu. Sizce bu görüntüdeki deniz kızı olabilir mi? Bu video kaydındaysa nükleer koruyucu elbiseler giymiş görevlilerin deniz kızına benzer bir canlıyı sahilden taşıyarak bir sedyeye koyduklarını görüyorsunuz. iki bin on beş yılında Polonya'da çekilen bu görüntülerden sonra iki bin on altı yılından itibaren her yıl bu alanda Deniz Kızı Festivali düzenleniyor.
Deniz kızı efsaneleri her zaman gizemini korumuş ve her zaman da ilgi duyulmuş bir efsanedir. Gerçekten var mıdır yoksa tamamen hayal ürünü ve uydurma mıdır? Bunun yorumunu size bırakıyoruz. Deniz kızı efsanesi ile ilgili görüşlerinizi mutlaka yorum bölümüne yazınız. Geldik bir videomuzun daha sonuna. Gizemli Gerçekler kanalı günden güne büyüyor. Bu siz gizem avcıları sayesinde oluyor. Tüm izleyicilerimize teşekkür ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı sakın unutmayın ve kanalımıza destek olmak için mutlaka abone olun ve videolarımızı sosyal medya hesaplarınızda paylaşın.